Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Bakara suresi yedinci ayetinde bulunan ve ala sem'ihimi müzakere ediyoruz. Vav yaptık. Ala nedir? İsim fiil harften harf olduğunu biliyoruz. Çünkü semai amillerden bir ismi cereden harf olarak ezberledik. Başka bir görevi yok. Bunu bilelim. Kendisinden sonra gelen bir ismi cer eder. Burada sem'i kelimesini cer etmiştir. Bu kadar. Kendisi harftir. Harf olduğu için hiçbir amilden etkilenmez. Onun için mamul olmuyor. İrab'da yeri yoktur. Sem'i kelimesine gelince isim fiil harften isim olduğuna karar veriyoruz. Neye göre? Aladan sonra geldiği için bir. Kendisinden sonra him damiri bulunduğu için iki. İki yönden isim olduğuna karar verebiliriz. Harfi cerler isimleri birleşiyor. Burada birleştiği gibi. E, damirler isimleri birleştiğinden dolayı da ismi muzaftır. Bu da onun muzafın ismi muzaf olduğunu gösteriyor. Şimdi önce mamuldür. Mamul mecrurudandır. Alanın mecrurudur. Kendisi önce sırayla gideceğiz. Alanın etkisindedir. Önce alanın mamuludur. Mamul mecrurudandır. Alanın mecrurudur. Harfi cerli mecrurudur. İrab yönüne gelince hareke mahzadır. Yani harekeyle irab alır. Bunu şöyle gösterelim. Sem'un, sem'an, sem'in, elif lamlı olarak okursak es-sem'u, es-sem'a, es-sem'i. Hareke mahza tam iraptır. Burada bir tam tam aynı zamanda şimdi bunu amil midir? Evet, amildir. İsmi muzaftır. Kendisinden sonra gelen him kelimesinde, him damirinde amel eder. Mahallini cer eder. Damirler, ismi işaretler, ismi usullar, isimleri birleştiğini mahalli irab alırlar. Damir mecrurlar ki bunları görelim. Burada şuna dikkat edeceğiz. Sem'i kelimesi amildir. Him muzafın ileyhtir. İsim tamlaması olduğunu farkında olacağız. Sem'i kelimesi ismi muzaftır. Him muzafın ileyhtir. Sem'i kelimesine tamlanan, him kelimesine tamlayan deniliyor. E, sem'i ismi muzafın irabı amiline göre değişir. Burada mesela aladan dolayı cer olmuş olduğunu göreceğiz.